Yukarıdakilerden kaç tanesi yapılabilmek için enerjiye ihtiyaç duyarız? Arkadaş yüzmek. Ya uyumak da uyurken yaşamıyor muyuz? Nefes almıyor muyuz? Dolayısıyla mutlaka vücut bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. Evet. Yaşam varsa enerji ister. Unutma. Ayağa kalkmak zaten konuşmaya bile gerek yok. Evet, nefes almak. Yaşam varsa enerji lazım. Kitap okumak. Burada herkes kanardı buna. Kitap okumak. Sen gözlerini açıp kapatıyorsun. Nefes alıyorsun. Sonuç itibariyle kitap okumak için de bir yaşama gerek var. Yaşamın olması için enerjiye gerek vardır. Zaten bu da doğrudur. Koşmayı konuşmaya gerek yok. Dilimiz dışarı bile çıkıyor. Dolayısıyla altısında da bizim bir enerjiye ihtiyacımız vardır. Bak, nefes almak ve kitap okumayı çok öğrenci sapıtırdı. Peki hocam kitap okumada yer değiştirmiyoruz ya. Ya enerjiye ihtiyaç var mı diyor. Bak enerjiye. İş yapılır mı diye sormuyor sana. Ya yaşamak için enerjiye ihtiyaç var. Bitti.